Bu süreçte diyor eline silah almış kişilerin çatışmaya geri dönmeme taahhütleri karşısında nakit destek. Bak bana sana vermeyen nakit destek. Ya elimize silah mı almalıydık ya bana para vermesi için devletin? Ya sen yeni evlendin ya. Ya sana devlet para mı verdi ya kardeşim gel eline silah almadın, hep gerçekten iyi bir vatandaş oldun, sana nakit destek. Ya kim verir sana nakit destek?
Kimse vermez.
Ama P K K'ya ver. Bak bu teklife bak.
Uzun uzun vadeli işler de veriyor.
Nakit destek, uzun vadeli işler. Yani bana bir, öyle bir iş verecek ki ben ömür boyu orada çalışacağım.
İş garantisi de var.
İş garantisi ve çatışma, bir de ne diyor?
Eğitim imkanı.
Eğitim imkanı. Eğitim imkanı sağlıyor bir de. Bana hani her türlü eğitim. Ama yukarıda da anlatıyor, diyor ki kardeşim bakmakla olduğu sorumlu kişiler de var diyor. Onlara da diyor aynı şeyi yap diyor. Bunu kim söylüyor? Türkiye'de bir profesör söylüyor. Sabancı Üniversitesi'nde zannedersin. Ayşe Betül Çelik. Ya o kadar çok şey ne kadar güzel ya. Her şey ne kadar güzel. Ya biz o zaman şunu mu yapalım? Ya bizden şunu mu istiyorlar arkadaşlar? Evet bizler isyan eden insanlar olarak dağa çıkalım. Bir tane dağ bulalım abi. Sipil Dağı'na çıkalım. Ne bileyim işte. Konya işte şeyde Elma Dağı çıkalım şu Ankara'da. Ya da işte Afyon'da Elma, Afyon'a gidelim işte şey yapalım falan. Yani abi ne istiyorsunuz bizden ya? Ne istiyorsunuz? Yani elimize silah alınca mı bize hak vereceksiniz? Bu milletin hakkı, bu vatandaşın hakkı ne zaman verilecek ya? Böyle bir durum yani işte. Görüyorsunuz ya işte komisyonlarda bunlar konuşuluyor ya.